Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Sizden gelen sorularda bir konu daha var. Rodaj konusu. Rodajı nasıl yapmalıyım? Motosikletimi yeni aldım. Rodajı nasıl yapmalıyım? Ben şimdi bildiklerimi anlatacağım. Abilerden de kendi görüşlerini alacağız. <laughs> Şimdi sevgili dostlar, motosikletinizi sıfır aldınız, getirdiniz. Yani bayiden çıkardınız. Size ilk söyledikleri şey işte 80 km hızı geçme veya 60 km hızı geçme, yüksek devirli kullanma, 800 veya 1000 kilometrede yağını değiştireceğiz derler.
Deviri yükseltme. Evet. Yok, ilk 500'de falan herhalde. Yanlış
500'de falan
Evet.
hatırlamıyorsam.
bildiğim kadar, evet.
Çünkü kalitesi düşük bir yağ kullanıyorlar ilk şeyde koruma amaçlı.
500 kilometrede. <clears throat> Evet, o sadece, evet.
Aynen öyle.
Aha.
Aynen öyle. Şimdi hemen ben bildiklerimi anlatayım. Sonra da abilerimden fikir alacağım. Şimdi arkadaşlar sıfır motor aldım. Sıfır motorda benim aldım, daha önce de aldım sıfır motorlar. Yaptığım kilometre 800 kilometre arkadaşlar. Ben 800 kilometre boyunca 60-70'i geçmedim. Neden? Şimdi fabrikada ilk konulan yağ bildiğim kadarıyla bir miktar ince yağ konuluyor. Yani çok ince bir yağ konuluyor.
Çok ince. Evet. Çok
Neden ince yağ konuluyor arkadaşlar? Şimdi onun sebebini de söyleyeceğim size. Şimdi motor biliyorsunuz sıfır toplanıyor. İlla ki sıfır toplandığında mekanik aksamlar arasında ne diyoruz biz ona? Çapak.
çapak.
Evet.
Metallerden artan çapaklar oluşuyor. Yani bu işte kıldırgıcık çapaklar veya işte talaş diyelim.
Tabii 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 talaş yani metal
Bunlar yani
Aynen, ben
talaş.
sonuçta
onları diyorum.
Yani sonuçta metal talaş
metal bir malzeme.
Evet.
Metal bir malzeme olduğu için bir miktar bu motordan talaş çıkma şeyi var, riski var.
oluyor yani.
Var yani bu.
Muhakkak, muhakkak.
Hayır, ben anlatacağım, evet var var.
Bunu fabrika söylüyor zaten. İstediğin kadar temizle. Yani fabrika bunu istediği kadar temizlesin. İlk çalışmada, ilk aşınmada bu talaşlar çıkıyor arkadaşlar.
Zaten aşağıda yağ tapasına birikiyor onlar zaten.
Aynen öyle.
Mıknatıslı bir
Evet, mıknatıs
Şimdi burada da ince yağ koyuyorlar.
evet.
İnce yağ konulmasının sebebi ne? Akışkanlığı fazla olduğu için içeride biriken talaşların dibe daha iyi çabuk çökmesi için.
için.
Doğru mu abi?
Evet, aynen öyle.
Aynen, aynen doğru.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle doğru.
Kesinlikle.
Hemfikiriz burada.
Tabii tabii.
Çünkü o metal akışkan sıvının içinden direkt dibe çöksün ki orada da bir tapada mıknatıs var zaten.
Evet, tapada mıknatıs var.
Mıknatıs da toplanıyor arkadaşlar.
Onunla toplanıyor. Evet.
Olmasa bile tabanda toplanıyor.
Yani herkes yerini bulsun <laughs> diye konulan bir yağ.
Evet, yok yok.
Evet.
Ya bütün şeylerde var. Mıknatıslı
Tabii tabii bütün
Evet,
şeyde, tapalar
motorlarda var.
hepsinde var, tapalarda.
mıknatıslı. Aha.
Benim gördüğüm bütün motorlarda var.
Zaten amaç da o.
Evet.
Yani bu motosikletinizin
Ya Çin motorlarında bile var. Allah seni inandırsın.
Var var.
<laughs> var abi. Bu neden? Motosikletinizin ileride zarar görmemesi için. Yani ilk önce size diyor ki arkadaş bir motorun içi çalkalansın, bir yıkansın.
İçerideki tüm ekipmanlar birbirine bir alışıyor
O pislik.
Evet.
güzelce. Onu sağlamak.
Bir de tabii bu arada şeyde makineler böyle metaller de birbirine toplanırken ince bir gres yağı da sürüyorlar.
Evet.
O gres yağının da şeyi var, etkisi var.
Tabii tabii.
Yani bunlar ne oluyor? İçindeki yağla beraber karışıyor. Çapaklar mapaklar hepsi dibe çöküyor arkadaşlar. 800 kilometre boyunca veya 500 kilometre boyunca size söyledikleri sebep bu.
Bu sebepten dolayı diyorlar ki yağın ince olması da tabii motorun ısınmasından dolayı, hani çok fazla sen bunu devirli kullanma, motoru zorlama ki motor ısınmasın, zarar görmesin diyor size. 500 kilometrede veya 800 kilometrede, bu artık hani almış olduğunuz motorun şeyine göre değişiyor.
Evet.
Yani bunda der ki işte 1000 kilometre, bunda işte 500 kilometre, ne bileyim Bajaj Pulsar'da der ki 800 kilometre.
Yok ya genelde 500 diyorlar ya.
Ya şimdi genelde
Genelde 500, kimisi de 1000 kilometre diyor.
Genelde ilk 500.
Ben onun ikisinin ortalamasını aldım.
Evet.
Ben 800 kilometre diyorum. Yani ben genelde 800 kilometrede arkadaşlar motoru 60-70 kilometre hızı geçmiyorum.
Genelde 500 diyorlar. Honda da yani o civarda diyor.
Zorlamıyorum ki hani ileride motoru daha sağlıklı, daha rahat kullanabileyim diye. 800 kilometre veya 1000 kilometre veya 300 kilometre kullandınız. Rodaj yağını değiştiriyorsunuz. Tabii eğer motoru sıfır aldıysanız, sıfır aldığınız zaman servis garantisi oluyor. Eğer kendiniz değiştirirseniz yağı servis garantisi dışında kalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
aynen.
Doğal olarak da servisler sizi gel kardeşim diyor. Bir öpeyim sizi.
Kesinlikle öyle oluyor.
<laughs> Bir öpeyim diyorlar.
Evet, evet.
Normalde örnek veriyorum dışarıda <laughs> 200 liraya yaptıracağınız şeyi serviste 500 liraya veya 1000 liraya yaptırmak zorunda
Belli
Evet, öyle.
kalıyorsunuz.
Ya markaya göre
servis pulları var.
Markaya göre değişiyor.
<clears throat> Servis pulları var.
Bu da neden?
İşleniyor zaten oraya belli yerlerde.
Motorum servis garantisinden çıkmasın diye. Doğru mu abi? Doğru. Evet, senin fikirlerini alalım Birtan abiciğim.
evet, ya ben sıfır aldığım ilk motorum Evo'ydu. RX3 Evo. Yani çok hava ya Mondial deme bak, havasını bozdun şimdi.
Mondial RX3 Evo. Evet.
RX3
Evo.
Evet.
i Evo.
Çok böyle sanki daha böyle geniş kapsamlı bir.
Yani tabii canım, yani böyle <laughs> yazı. Evet, Mondial'im vardı ama şeydi böyle yanlarına BMW logosu
BMW logosu.
Evet, evet, evet.
yapmıştık. O olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Evet, evet, evet.
O olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Evet.
Yani farklı bir hava veriyor.
Benim sıfır aldığım tek motorum oydu. İşte bana dediler ki şey yapma böyle hani çok fazla sıkıştırmadan bin. Yani bu epey bir yani nedir? Rodaj kilometresi nedir?
Rodaj oranı.
10.000, 6.000, 7.000, 8.000. Ben tabii dinlemedim yani dinlemedim bunu.
Şimdi orada seyirciler karıştırmasın. Rodaj derken şimdi yağ değişimi ayrı.
Yağ değişimi değil.
Yani rodaj yağ değişimi değil.
Rodaj
Yani motoru alıştırma
Motorun açılma rodajı.
motorun açılma rodajı.
süresi diyelim.
Yani
Açılma süresi.
Evet.
5000 kilometrede motor kendine geliyor diyelim.
Şimdi tabii 500 kilometrede falan ben motoru değiştirdim şeyini. O ince yağını değiştirdim.
Yağını, rodaj yağını değiştirdin.
Kendine gelme süresi, evet.
Evet. Adam serviste bir açtılar. Tapayı bir açtı. Tapa şey halinde metal çıktı.
İçinde.
He,
Top halinde.
Lop halinde.
içinden top halinde.
<laughs>
<laughs> Çok dedi hocam dedi.
Yani diyor ki orada abi biz alıştık işte kalıntılarımız bunlar ne varsa yedik içtik buyur.
Yok adam dedi ki hocam dedi ya çok sert kullanmışsın dedi motoru dedi. Bu ne böyle dedi. Ne bileyim ben dedim yani ben kullandım. Neyse biz daha sonra yağını değiştirdik.
Basa bas kullandık motorumuzu. Yani özellikle de söylediler. Hayır bak işte 4000-5000 kilometre motoru sakın sıkıştırma.
Evet.
Sakın sıkıştırma. Ben bayağı bir sıkıştırdım. Sonra
Çok özür dileyerek araya girmek istiyorum. Şimdi burada da arkadaşlar bu konuda da Birtan abi gibi olan arkadaşlar da var. Mesela hani ilk etapta ben hayır.
ben yanlış yönlendirmeyeyim arkadaşlar.
Şöyle abi.
Yani motoru elimize de alabilirdik yani.
Ha şöyle bir durum var. Mesela rodaj yağını değiştirdikten sonra hani motorun kendine gelme süresi var ya, 5-6 bin kilometre sıkıştırmayın diyorlar ya.
Hı hı, evet evet. Rodaj kilometresi.
Bu süre zarfında hani basanlar da var. Ya ne olursa olsun ben hani benim motorum kasık kalmasın, açılsın diyenler de var.
İşte evet.
Evet.
Ama böyle hani çok pimpirikli, çok titiz olup da aman 5000 kilometre ben bunu sıkıştırmayacağım deyip
Yani. <laughs> Abi ben
Evet evet.
5001 kilometrede basanlar da var.
Evet. Şimdi
ona yorum yapan da var.
Evet.
Abi ben bunu ağır ağır açtım. Kas, benim motorum böyle kaldı. Gitmiyor şimdi abi. Ondan mı oldu acaba? Diyen de var.
Yani
Yok
evet evet.
evet.
alakası.
Şimdi tabii ben şimdi risk aldım.
Bunu da hatırlatayım arada.
Evet.
Yani risk aldım. Motoru sıkıştıra sıkıştıra kullandım. Yani şimdi anlatacağım niye sıkıştıra sıkıştıra kullandığımı. Neyse ben motorumu Antalya'ya birisine sattım. Şimdi aldığım arkadaş dedi ki ya benim dedi Mondial servisi arkadaşım var dedi. Bir binsin bir motora da bir baksın dedi. Motorum da hakikaten yani güzeldi yani. Şimdi Antalya'daki bayi <laughs> arkadaş bindi motora gitti geldi dedi ya bayi midir orada çalışan mıdır bilemiyorum artık. Ya abi dedi bu motor ne dedi ya? Biz dedi nasıl bir motor yapmışız dedi. Nasıl gidiyor bu motor dedi. Ya dedim vallahi ne yaptın bu motora dedi. Yani oynadın mı motorla?
Bu da aşağı yukarı 160-165 kilometre hıza çıkıyor galiba, değil mi?
Ya 160'a falan çıkıyor.
Evet.
Doğru gösteriyorsa. <laughs>
Şimdi burada bu arada hani Mondial RX3 Evo kullanan arkadaşlar bize kızmasın.
Gönlünden ne geçiyor doğru biliyor.
Tabii tabii kızmasın.
İşimiz şaka, muhabbet.
Tabii tabii. Şu an yani Mondial'in RX3 hem Ege hem Türkiye geneli grubunda şeyim.
Yani Birtan abinin öve öve bitiremediği bir motor yani, onu da söyleyeyim.
Kesinlikle kesinlikle binerken zevk aldığım motorlardan bir tanesi. Yani bütün gözler üstünüzde, çok havalı, çok gösterişli. Yani niye reklam yapıyoruz?
Yani abi burası
<laughs>
Arkadaşımızda da vardı orada bunu seven bir arkadaşımız kullandım.
evet
Ben de kullandım.
Evet.
serbest kürsü.
Kullanma şansına sahip oldum.
İstediğin gibi konuşabilirsin.
Evet.
Güzel.
Sıkıntı yok.
Ya dedim ki ya ne yaptın dedi sen bu motora dedi.
Kötülemiyorum yani. Öyle bir şey kesinlikle. Kesinlikle.
Neresini oynadın mı bir yerine yani motorun bir şeyiyle, dişlisiyle, şusuyla, busuyla. Vallahi dedim yaşadığım bölgede en düşüğü 600 cc olan gruptaki motorlara yetişmek için ben tabakas kullandım bu motoru. <laughs> Tabakas kullandım. Hiç o yani onlarla da çok uzun turlara gittik. Samsun'a gittik, Karadeniz'i gezdik, her tarafı gezdik yani.
Demek ki yüreği gönlü bol bir motormuş,
Şimdi gördüğünüz gibi,
Yani
kullanmış.
şimdi bir dakika.
benim elimde kalabilirdi o motor ama kalmadı.
Evet, evet.
Ama hiçbir bakımını da şey yapmadım.
Araya girebilir miyim abi? Araya girebilir miyim? Şimdi burada rodaj konusu işlenirken Mondial RX3 Evo girdi araya. Hani bu arada Mondial'de kullandığı için bir tane abimiz hani duygularını ifade etmiş oldu.
Evet, evet. Kesinlikle.
Yani RX3 Evo kullanan arkadaşlar da buradan sevgiler, saygılar.
Evet.
Yani ne kadar beğenildiğini görün arkadaşlar bu arada.
Evet, ben hala yani
Hala hastayım diyorsun.
şimdi ben başkasının motoruna binmeyi sevmem.
Yani şimdi ben de itiraf edeyim.
Şimdi
Benim de hakikaten görünüş olarak bir ara hatırlıyorsun değil mi?
Bir zaman bir ara evet bayağı niyetlendik yani.
Ben kafaya takmıştım, alacaktım RX3 Evo.
Almak istiyorduk. Evet, evet.
Çok almak istedim, çok niyetlendim.
Başka bir şey oldu. Niyet olmadı.
Ama farklı şeyler girdi, olmadı. Başka motorlar aldık derken beğendiğim bir motor yani.
yani ben mesela yani gerçekten ben başkasının motoruna binmeyi pek sevmem. Yani şu an görüyorum mesela arkadaşlarımızda, eşimizde, ya bir ver bir tur atayım diyemiyorum yani. <laughs> Şey yapıyorum yani.
Hala içimde var diyorsun yani.
Ya ben ya artık yeter ya yani.
Alalım bir tane daha abi. Ne olacak yani RX3 Evo? Üçleriz yani, sıkıntı yok. Canın sıkıldı mı ona binersin.
<laughs> Ay, ay. Yok yok. Benim motor şehir içinde ondan daha az yakıyor. <laughs>
Hemen Mehmet abiye de söz vermek istiyorum. Mehmet abi, senin rodaj konusundaki tecrübelerini ve bilgilerini alabilir miyim?
Şimdi şöyle hangi motordan başlayayım bilmiyorum. Tabii ilk rodaj yaptığım motorumdan bahsedeyim. Şöyle söyleyeyim. Kawasaki'm vardı seneler önce. İlk rodajı onda yaptım 500'de.
GPZ 500.
Sıfır aldık sayılır o motor. Ve de ben şöyle söyleyeyim, 1000 kilometre yaptım rodajda onunla. Ha nasıl yaptım? Çok sürat yapmadım. Rutin hızlarda, belirli aralıklarda bu çevrede burada kullandım.
Aynen öyle.
Yani motoru zorlamadım. O kilometreden sonra rodaj 1000 kilometre aşağı yukarı yapmıştım.
Kaç kilometrede değiştirdin şeyi? 1000 kilometrede rodajını yaptın, yağını değiştirdin.
Ve de yağını değiştirdim. Tabii ki
Ondan sonra sen ne yaptın? Sen de bir tane abi gibi tam gaz yaptın mı yoksa belirli bir kilometre?
ya <laughs>
Ya
ya biraz
<laughs>
ben
şöyle.
Gel abi böyle.
cahilliğimden de yapmış olabilirim.
Ay yo şimdi
Yapmayın demeyin ya.
Ekrandan çıkmayalım.
şöyle
Ben cahilliğimden de yapmış olabilirim yani.
<laughs> Yok estağfurullah.
şöyle söyleyeyim yani o zamanlar tabii biraz daha gençlik vardı. Biraz da hızlı seviyordum yani. Şöyle <laughs> yo teşekkür ederim, sağ olun arkadaşlarım.
Hala ihtiyar sayılmazsın yani. Kendini ihtiyar olarak mı görüyorsun yani?
<laughs> Tabii biraz hırçınlaştım yani o motoru. Kendine geldi diyebilirim yani. <laughs>
Şimdi
Bir tek ben değilmişim yani.
Ve evet yani.
<laughs> Ama işte aradaki fark şu. Siz Japon'u zorlamışsınız. Yani Japon olur,
Evet, evet.
RX3 Evo'yu sor.
ben Çinli'yi zorlamışım.
Ya, yani şimdi Japon'u zorlamak ne haddimize?
Yani <laughs> her an elime de alabilirmişim yani. Büyük ihtimal.
Zorladıkça bir şey başka çıkarıyor. Diyor ki bunu zorla.
<laughs> Şimdi toparlayalım konuyu hemen.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar işin doğrusunu söyleyelim. İşte dediğim gibi gırgır muhabbet şamata gidiyoruz.
Evet, evet.
Herkesten bir fikir alıyoruz ama aslında işin doğru olan kısmı şu. Yine kullanım kitapçığında yazar veya servisi söyler size arkadaşlar bunu en doğrusunu.
Aynen. Tabii tabii tabii. İşimiz şaka.
Şimdi en ideali dediğim gibi 500, 800 veya 1000 kilometre boyunca motosikletinizi zorlamıyorsunuz.
Muhakkak.
Devri yükseltmiyorsunuz. 4000-5000 devirler idealdir. 80 kilometre hızı geçmemeye çalışın mümkün olduğu kadar. Ki ben bunu şöyle söyleyeyim, gördüm.
80 kilometre.
Saatte 80 kilometre <laughs> bize komik bir rakam geliyor ama
Yani ilan oluyor mu?
84.
<laughs> 84.
Yani
Tamam, 84 olsun abi.
ilan oluyor mu acaba?
Evet.
<laughs> Yani
Yani rodaj dönemindeyken basan arkadaşları da gördüm. Egzozun pancar gibi olduğunu da gördüm. Yani ben gördüm yani bunu.
biz yaptık. Biz uyduk ama canım şimdi şey yapmıyoruz.
Evet. Bu doğru değil. Doğru olanı yine tekrar söylüyoruz. Dediğim gibi 500, 800 veya 1000 kilometre boyunca 80 kilometreleri aşmıyoruz. 4000-5000 devirleri geçmiyoruz arkadaşlar.
Bisiklete binin o zaman.
<laughs> İdeali bu.
Yani yani
Elektrikli bisiklet.
Bana iyi bir servisin, iyi bir ustanın söylediği de şu. Dedi ki eğer rodajı bitirdim, 800 kilometrede rodajı bitirdim. 800 kilometreden sonra yağı değiştirdiğinde dedi, düz yolda değil, rampada da değil, eğer denk gelirse otoban gibi bir yerde eğimli yolda aşağıya doğru bir yer bulursan orada dedi diple dedi gazı. Bana bunu söyledi ilk yağ değişiminden sonra.
Yani ne farkı var ki yukarı çıkarken aşağı
Ne oluyor? Yok, şöyle bir şey var abi. Motor rampa aşağı gittiği için daha fazla zorlanmadan, yani akışına daha fazla zorlanmadan daha fazla hareket ediyor.
Yani devir yükseliyor ya.
Devir
yani evet.
Yani devir aynı devire geliyor. Yukarı giderken de aynı devirde çıkıyor.
ama öyle deme abi. Şimdi zorlanmadan gidiyorsun rampa.
Zorlanmadan gitmiş gibi oluyor zaten. Yani
Bana bir
Tabii.
bırak beni gideyim der gibi bir şey oluyor yani aşağı.
ustam bunu söylemişti. Yani şimdi motor rampa yukarı dip gaz zorlamak var. Canını çıkarmak var. Bir de rampa aşağı salmak var.
Evet, evet, evet. Aynen.
Bana bir ustam öyle söyledi. İyi, değerli bir usta. Ben de o şekilde yaptım ve gayet de
Doğrudur ya. Doğru. Biz cahilliğimize yaptık yani.
Fikirleri tabii.
yani ilk yağ değişiminde rampa aşağı gaza bastım. Ama dediğim gibi 4000-5000 kilometreye kadar motorun toparlanma dönemine kadar düz yollarda gene normal şartlarda kullandım motoru zorlamadan arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bir konumuzu daha böylece kapatmış olduk. Muhabbet güzel oluyor. Hoşuma gidiyor benim gırgır şamata.
Kurallara uyun.
<laughs> Bu arada
Evet, kurallar önemli.
Kurallara
trafik kurallarına uyun arkadaşlar.
Evet, trafik hız kurallarına
Sosyal mesajımızı verelim.
aynen.
uyalım lütfen.
Aynen.
Trafik kurallarına uyun. Kaskınızı, eldiveninizi, ceketinizi mutlaka ve mutlaka takın.
En önemli konulardan bir tanesi.
Yani 125,
Ekipmanınızı eksik etmeyin lütfen.
aynen öyle.
Yani
Yani 125'lik motor dahi olsa, 1000'lik dahi olsa
Yani. Buna diyorum ben Murat, yine bir ayrı bir konuda değinelim yine.
aynen o.
Şimdi şöyle milyonlarca lira para verip iyi motorlar alıyoruz.
evet, ayrı bir konuda değinelim.
Görüyoruz bazı arkadaşların üzerinde ekipman yok, elbise yok.
Evet.
Lütfen buna dikkat edelim. En önemli şeyi yapmıyoruz. En önemli şey neden?
Evet.
Motorunuzdan sevdiğiniz kadar kendinizi de seviyor musunuz?
O zaman belli oluyor arkadaşlar. Bunu ayrı bir konuda işleyeceğiz.
Çok duygulandım, ağlayabilirim şu an Mehmet abi. Yani helal olsun. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.